Sevgili akrepler ve bilhassa da sevgili yükselen akrepler, Ekim iki bin yirmi beş yayınına hoş geldiniz efendim. Evet, bugün sizlerle Ekim ayını masaya yatıracağız. Gelsin mi klasik hatırlatmam? Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla siz de bir yükselen akrepseniz tam olarak doğru yayındasınız efendim. Evet sevgili yükselen akrepler, yirmi üç Ekim'e kadar Güneş Terazi burcunda. Ayrıca on dört Ekim itibariyle Venüs de teraziye girecek ve Güneş'e eşlik edecek. Şimdi Terazi burcu sizlerin doğum haritasında on ikinci eviniz. Biliyorsunuz siz bir yükselen akrepsiniz değil mi efendim? Ee, doğum haritamız on iki ev, on iki burçtan oluşur. Birinci ev yükselen burca aittir. Orada akrep var. Sonra astrolojik sırayla devam eder. Akrep, yay, oğlak, kova diye gider. Ve on ikinci evinize de sırtınızı döndüğünüz eve de terazi gelir. Şimdi güneş on ikinci evde. Tamam, Venüs ona eşlik edecek on dördü itibariyle, okey. Fakat on ikinci ev çok kontrol dışı bir alan. Yani aslında bizim hiç hakim olmadığımız bir alan. Ve oraya güneş girdiğinde bunun şöyle bir etkisi olur ki biraz enerji düşüklüğü başlar. Ben size açık açık söyleyeyim. Yani yirmi üçüne kadar o güneşin on ikinci evinizde olacak olması aslında biraz enerji düşüklüğü, biraz motivasyon düşüklüğü ve iç dünyaya dönmek şeklinde çalışır. Şimdi adım adım gidelim. Bir kere bu ay bence sağlığınıza dikkat edin. Çünkü enerji düşüklüğüyle beraber immün sistemi de etkilenecek. Yani sağlığınıza dikkat edin. Ha zaten bazılarınızın sağlık konuları olabilir. Belki bazılarınızın yıllık kontrolleri var. Çünkü orası hastaneleri de anlatır. Tabii ki Güneş on ikinci eve girdiğinde, yani ayın yirmi üçüne kadar belli ki biraz iç dünyanızda kalacaksınız sevgili yükselen akrepler. Yani bu ne demek? Bu ay biraz duygusalsınız. Belki biraz kırılgansınız. Belki biraz naifsiniz. Arka planda kalmak istiyorsunuz. Olaylara hiç müdahale olasınız yok. Bu ay gözlemci pozisyonunda olmak istiyorsunuz. Yani en azından yirmi üçüne kadar böyle. Ve tabii ki on ikinci ev güneş geçişleri, sanırım bir takım dedikodular var, laflar var.
Belki işte bir yerlerden birileri size bir takım bilgiler ulaştırdı. İşte belki onlara biraz canınız sıkıldı. Hani bunlarla ilgili çalışabilir. Tabii ki gizli düşmanlarınızla uğraşıyor olabilirsiniz. Böyle bir dönem olabilir ama mesela on dördünde sanki Venüs'ün de on ikinci evinize girişiyle beraber biraz daha mental olarak rahatlarsınız. Hani o kuruntulu hal gider, o enerji düşüklüğü biraz daha normalize olur. Yani sanki o Venüs'e bir ihtiyaç var orada, onu söyleyeyim size. yedi Ekim'de bir dolunayımız var. yedi Ekim'deki dolunay bir Koç dolunayı. on dört derece Koç burcunda yedi Ekim'de bir dolunay gerçekleşiyor. Koç burcu sizlerin doğum haritasında altıncı ev. Demek ki altıncı evinizde bir dolunay var. Dolunay ne yapar? O ev konularını ön plana çıkarır. altıncı ev dolunaylarında ne olur? Bir kere kariyerimizle ilgili gelişmeler olur. Bence sevgili yükselen akrepler, bu dolunay zamanı iş hayatınızdan, iş ortamınızdan, kariyerinizden gelecek haberler var. Bu birçok şey olabilir. Belki bir iş kovalıyorsunuz, o neticelenecek. Ne olacağını öğreneceksiniz. Ha belki bu dolunay zamanı bir iş potansiyeli gelecek. Belki dolunay zamanı orası iş ortamımızı da anlattığı için belki ne bileyim iş ortamınızda bazı değişimler olabilir. Birileri gider, birileri gelir. Çalışma şeklinde değişimler olabilir. Bununla ilgili çalışacaktır. Ha altıncı ev günlük rutinlerimizi anlatır. İşte şu saatte kalkarım, işte kahvaltım, öğle yemeğim, sporum, işte ne bileyim haftanın şu günü belki işte öz bakımlarımı yaptırıyorum. Hani günlük rutinleriniz her neyse. Belki bu dolunay zamanı günlük rutinlerinizde bir değişiklik yapma kararı alabilirsiniz. Şey gibi, ya işte artık tamam yeter, ben hayatıma bir çeki düzen vereceğim. İşte atıyorum akşam en geç on birde yatacağım, onda yatacağım falan gibi mesela. Ya da belki hayatınıza, günlük rutinlerinize artık bir sportif aktivite, bir faaliyet, bu tarz şeyler katmaya karar verebilirsiniz. Şimdi altıncı ev sağlık evi. Belki de sağlığınızla ilgili dolunay zamanı bir gelişme olabilir. Biraz sağlığınıza dikkat edin. Zaten biliyorsunuz Güneş on iki geçişinde orada bir enerji düşüklüğü olur demiştim size. Altıncı ev ev hayvanlarımızı anlatır. Evet, bazılarınızın bu dolunay zamanı ne bileyim ev hayvanı ile ilgili bir gündemi olabilir. Ne bileyim aşısı geldi falan filan. Anlatır ya, böyle bir konusu olabilir. Ha belki de bu dolunay size bu ay bir hayvancağız getirebilir. Değil mi? Şöyle sokaktan bir kedicik, köpekçik bir şey ne de güzel olur ya da barınaktan, değil mi efendim? Evet. yirmi üç Ekim itibariyle Güneş Akrep Burcu'na giriyor.
Birinci evinize, yükseleninize giriyor. Zaten ay boyu Mars ve Merkür Akrep'te, birinci evinizde ama esas büyük hadise Güneş'in de yirmi üçü itibariyle Akrep Burcu'na, dolayısıyla yükseleninize girişi olacaktır. Bu ne demek biliyor musunuz? Hani o enerji düşüklükleri, o inziva duygusu, arka planda kalıp böyle her şeyi bir gözlemleme haliniz var ya, işte o bitti demek. yirmi üç itibariyle buyurun efendim, sahne sizindir. Söyleyecek lafınız var. Artık ne istediğinizi biliyorsunuz. Anlatacaklarınız var, söyleyecekleriniz var, planlarınız var. Yani özellikle güneş yükselen de sizi bir hayli popüler yapar, dikkat çekici yapar, karakter, kimlik özelliklerinizi parlatır ve yeni bir duruşunuz, artık yeni bir beyanınız vardır. O üzerinizdeki ölü toprağını atarsınız. İşin gerçeği bu. Anlatabiliyor muyum? Tabii ki Merkür orada sizi iletişimci yapıyor. Mars da diyor ki vallahi eforum var bu hayatta. Yani bir takım başlangıçlarım var, girişimlerim var, kendime inanıyorum, kendime güveniyorum. Yani bu anlamda gayet güzel. Ha, sağlık konularına bence hep bir biraz dikkat. Şimdi Mars da yükselende ya, Güneş de oraya girdi. Hani oraya bir dikkat açıkçası. Tabii onu da söylemek durumundayım. İlla ki sorarsınız şimdi yayınlarda aşkla ilgili niye bir şey demedin diye. Yani bu ayki transitler hani çok aşkla ilgili transitler değil ama yine de yirmi üçü itibariyle güneşin yükselene girişi sanki böyle ilişkilerle ilgili farklı bir efor ve potansiyel tetikleyici olacaktır. Onu da söyleyeyim. Şimdi sevgili yükselen akrepler, bu ay benden bu kadar. Fakat esas konumuz biliyorsunuz artık yıl bitiyor. Yani benim için yıl bitiyor demektir. Çünkü biliyorsunuz ben yayınları önden önden çektiğim için tabii ki iki bin yirmi altı yayınını da hazırlamaya başladım. Şu ara böyle bir gökyüzünde geziyorum. Notlar alıyorum ve sizler için güzel bir iki bin yirmi altı sunumu hazırlıyorum. Ve çok yakında onu da çekimlerini yapacağım. Evet efendim, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni yayınlarda görüşmek üzere. En derin sevgi ve saygılarımla.